İşte sonunda zamanı geldi. Zengin olacağım gün bugün. Şimdi gideceğim ve bu bankayı soyacağım. Aha, bütün paraları çalacağım buradan. Haha, hey sen çalışan adam.
Buyurun beyefendi, ne için gelmiştiniz? İşinizi halledeyim hemen.
Ben burayı soymak için gelmiştim aslında.
Ne, soymak için mi? Maalesef beyefendi, o konu hakkında pek yardımcı olamam size.
Ne? Nasıl ya? Ne diyorsun lan sen? Oğlum soyacağım diyorum, soyacağım. Allah Allah, dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Beyefendi üzgünüm ama buna izin veremem. Banka soymak yasak bu şehirde.
Tamam kardeşim, biliyorum zaten. Allah Allah, ben bir suçluyum. Bilerek soyuyorum. Ben kötü adamım.
Maalesef beyefendi, banka olarak size soygun hizmeti veremiyoruz. Lütfen dışarı çıkın.
Lan oğlum bana bak. Bir daha benimle dalga geçer gibi konuşursan yemin ederim vururum seni bak ha. Anladın mı beni?
Aa, adamın silahı varmış ya. Beyefendi kusura bakmayın, ben sizi böyle silahlı bir soyguncu sanmamıştım.
Şimdi bütün altınları istiyorum. Derhal hepsini bana ver.
Tamam beyefendi ya, alın. Hepsi senin olsun. Alın alın, götürün bunların hepsini. Alın, bir sürü altın var bakın burada.
Oo, zengin oluyorum. Şuna bakın, altın yağıyor resmen. Zengin oluyorum.
Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Unutmayın ki tüm videoları sizler için yapıyoruz. Hadi gösterin desteğinizi.
Evet beyefendi, hepsi bu kadardı. Bir tane kaldı, onu da ben götüreyim bari ya.
Tamamdır, aferin sana. Kimseye söyleme benim burayı soyduğumu, tamam mı?
Tamam tamam, hadi çıkın siz.
Tamamdır genç adam, hadi Allah'a emanet.
Haha, ulan adama bak, ne enayi. Bankada elmas dolu bütün altınları istedi. Neyse dışarı çıksın da görsün gününü şimdi.
Aha.
Evet Noel Baba, mutlu mutlu nereye gidiyorsun bakayım böyle?
Kerem komiser.
Efendim Noel Baba, ne oldu? Çok şaşırdım beni gördüğüme bakıyorum.
Kerem komiser, sen ne yapıyorsun burada ya?
Bir ihbar aldım. Bankayı biri soyuyormuş. Kim soyuyor acaba? Biliyor musun? Gördün mü sen içeride?
Yok vallahi benim hiç haberim yok Kerem komiser. Allah Allah, kim soyuyormuş ya bankayı?
Allah Allah, vallahi Noel Baba bana Noel Baba kostümü giymiş biri soyuyor dediler ama anlamadım ben de yani.
Bak bak sen ya, bir de Noel Baba kostümü giymiş. Vay zibidi.
Hadi hadi Noel Baba uzatma, bırak şu paraları, çık git buradan ya. Bir kere de düzgün soygun yap ya.
Of Kerem komiser ya, of. Bir kötülük yaptırmıyorsun. Of Kerem komiser, al hepsini, al başına çal, al hepsi senin olsun, gidiyorum ben.
Noel Baba, o sol cebindeki ne olacak bakalım? Onu kendine mi sakladın?
Ulan hay senin, al hadi al, bunu da al. Allah Allah ya, gidiyorum hadi.
Ey Allah'ım, bu nasıl kötü adam ya. Soygun yapamıyor, bir şey yapamıyor. Her kötülüğünü yakalıyoruz adamın. Hiç zevkli değil ki bu kötü adam ya. Adam boncuklu tabancayla banka soymaya çalışıyor. Bu nasıl bir adam ya? Arkadaşlar bir daha kötülük yapmaya çalışırsa yorumlara yazın ha. Haberim olsun, hemen gideyim yine.
Ah, yetti artık bu Kerem komiser. Nefret ediyorum ondan. Bana hiçbir kötülük yaptırtmıyor. Tam bir banka soyacağım, gelir paraları alır. Tam bir dilencinin önündeki paraları çalacağım, yine gelir. Sana ne kardeşim ya, sana ne ya? Kötülük yapacağım ben ya, kötülük ya.
Ama şimdi görür o. Hiç tahmin edemeyeceği bir şey yapacağım.
La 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 la.
Hey küçük kız, buraya bak bakayım.
Aa Noel Baba ne oldu?
Nereye gidiyorsun bakalım böyle küçük kız?
Markete gidiyorum Noel Baba. Şeker alacağım kendime.
Oo, demek kendine şeker alacaksın. O zaman senin paran vardır şimdi.
Evet var. Annem verdi bana para. Şeker almam için para verdi bana.
Sökül bakalım o zaman paraları. Velet, ben alacağım o paraları. Artık benim o paralar.
Hayır olmaz. Annem bana verdi o paraları. Benim onlar.
Lan velet, ver dediysen vereceksin.
Oo, aman tanrım silah var. Çok korkunç.
Haha, evet çok korkunç. Dökül bakalım şimdi paraları.
Tamam Noel Baba bak şimdi bütün paralarım burada. Al hepsini al, hepsi senin olsun. Al gidiyorum ben, ne olur gelme.
Hadi bakayım toz ol buradan, hadi yürü git hadi. Haha, zibidiyi nasıl korkuttum ya. Boncuklu tabancayla korkuttum. Aa.
Gel bakalım buraya Noel Baba, gel bakalım gel.
Aa, Kerem komiser, nereden çıktın sen yine ya?
Evet Noel Baba, söyle bakayım bu paraların burada ne işi var? Yerde neden para var bakayım?
Aa, Allah Allah ya, kim koymuş bu paraları buraya?
Allah Allah, ben de bilmiyorum. Gelirken bir şeyler duydum ama.
Yine ne duydun Kerem komiser ya? Allah Allah, para işte, ne bileyim ben.
Vallahi birisi bana gelirken Noel Baba kılıklı birisi çocuğun paralarını gasp ediyor dedi ama Allah Allah yani inanmak istemedim yani ben pek.
Allah Allah, kim dedi ya onu? Aa, yalan söylemiş.
Ben dedim kardeşim, ben gördüm işte, Kerem komiser buydu o. Noel Baba çocuğun paraları gasp ediyordu, buydu.
Aa, ne diyor bu ya? Kesinlikle yalan. Öşeğe inanma Kerem komiser. Öşek yalancı, öşek yalancı.
Vallahi şimdiye kadar eşek bana hiç yalan söylemedi.
Ey Allah'ım Kerem komiser, eşeğe inanıyorsun da bana mı inanmıyorsun? Allah Allah ya.
Hırsız seni, gördüm seni, çocuğun paralarını çalıyordun, cani herif.
Yalancı öşek, yalancısın sen. Öşek yalancı.
Bana bak Noel Baba, bu paraları da alacaksın tamam mı? Kendin de üstüne para koyacaksın. O çocuğa bir sürü bir sürü şeker alacaksın, anladın mı beni?
Kerem komiser saçmalama ya, öyle şey mi olur ya? Hayır, almam ben çocuğa falan şeker falan.
Şuraya bak ya, ne oluyor burada? Tartışıp duruyor bunlar.
Anam fakir, ne oluyor la burada?
Hayır, almam ben çocuğa şeker falan, almayacağım işte.
Pü pü, görüyorsun değil mi şunları dayı? Nasıl sokağın ortasında kavga ediyorlar.
Valla doğru diyorsun fakir. Gençlik bitmiş ya. Bitmiş bu gençlik. Bizim gençliğimiz böyle miydi? Biz saygılıydık.
Şuna bak, çocuğa bir tane şeker bile alıvermiyor.
Püh püh senin kalıbına.
Aa yeter be, tamam tamam alacağım, görürsünüz.
Aferin, böyle yola gel bakalım Noel Baba. Git şimdi çocuğa şekerlerini al, benim canımı sıkma.
İyi be, tamam, ben çocuğa şeker almaya gidiyorum, hadi eyvallah. Görür onlar, şimdi çocuğa şeker diye canavar vereceğim, göreceksiniz. Onları bu duruma pişman edeceğim.
<laughs> Param gitti.
Şeker param gitti.
İşte geri zekalı şurada. Gideyim de konuşayım bari. Piş, küçük kız bana bak bana bak, sana ne getirdim.
Git başımdan ya, ne var, sen benim paramı çaldın pis cani, sen çok kötü birisin.
Ya tamam, kusura bakma, bak sana hediye olarak örümcek şeklinde o şeker getirdim. Al bakalım ye, bak buraya iki tane bırakıyorum, çok pahalı bunlar. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz küçük çocuk.
Aa, gerçekten bıraktı. Oley, Noel Baba bana şeker bıraktı. Oley, hem de en pahalısından. Olamaz, ne oldu bu şekerlere böyle? Oha, bunlar gerçek örümcek oldular. İmdat, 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 kurtarın beni, imdat, koşturuyorlar beni, imdat. Kerem komiser, Kerem komiser, şikayetim var.
Ne oldu küçük kız ya? Allah Allah, ne oldu? Yoksa o Noel Baba sana bir şey mi yaptı?
Evet Kerem komiser, o Noel Baba bana şeker diye örümcek verdi. Onlar gerçek örümceğe dönüştüler. Yiyeceklerdi beni, zor kaçtım.
Bak bak ya, yetti artık bu Noel Baba ya. Her gün her gün ne bu ya? Bıktım artık Noel Baba'dan. Şimdi ona haddini bildireceğim. Sen hiç merak etme. Gideceğim ve konuşacağım ben onunla.
Çok sağ ol Kerem komiser. Haddini bildir ona, o çok kötü birisi.
Tamam küçük kız, tamam, sen hiç merak etme. Ben ona en gereken cezayı vereceğim. İşte buradasın Noel Baba. Gel buraya bakayım.
Olamaz Kerem komiser, niye geldin buraya?
Ben sana çocuğa şeker almanı söyledim. Sen ne yaptın? Gidip çocuğa örümcek göndermişsin. Ayıp değil mi oğlum küçücük çocuğa yapmaya utanmıyor musun?
Ne var yani, sen bana böyle para harcatmaya çalışırsan ben de böyle kötülük yaparım.
Yetti artık senin bu yaptıkların Noel Baba. Artık işim bitti. Seni hapse atacağım, anladın mı beni? Yürü benimle karakola geliyorsun şimdi.
Hayır, ölürüm de gelmem.
Gel buraya dedim sana. Gel buraya Noel Baba. Hayır kaçma, gel buraya. Kaçma gel.
Olamaz, git, gelme peşimden Kerem komiser, git.
Gel buraya dedim sana. Gel buraya Noel Baba. İşte sıkıştın kapana. İşte şimdi hiçbir yere kaçamazsın Noel Baba.
Yeter artık Kerem komiser, çok fazla canımı sıkıyorsun ha. Ne yapsam engelliyorsun beni. Artık bana engel olamayacaksın.
Asıl sen bana engel oluyorsun Noel Baba. Her gün kötülük yapacağım diye uğraşıyorsun. Ben bu şehrin polisiyim. Anladın mı beni? Bunlara izin veremem.
Aa, yeter artık be. Yeter artık, gel lan sana. Al lan, al lan. Bittin lan sen, gel lan buraya.
Aa, Noel Baba dur, ne yapıyorsun? Aa!
Olamaz, hayır, ne yaptım ben? Hayır, olamaz. Kerem komiser ayağa kalk ne olursun. Hayır arkadaşlar, ne olur yorumlarda kimseye söylemeyin bu durumu. Ne olur, yoksa hapse girerim, ne olursunuz. Buradan acilen kaçmam lazım. Aa.